Merhaba. Selamlar Ceko Canlar, ben Ceko Beng. Uzun zamandır istediğiniz Uyuyorum Rahatsız Etme serisinin yeni bölümünden herkese merhaba. Lütfen videoyu beğenmeyi, güzel güzel yorumlar yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
<laughs> Aa, uyuyor mu? Ne yazıyordur? Uyur. Onun <laughs> çok güzel değil mi? <laughs> Çok korktum amına.
Ne kadar çok.
Ne?
<laughs>
Okuyamadım. Gerizekalı korktun mu? Gerizekalı.
Çok iyi mi?
Bir şey değildi. Korkmadım bile. Hiçbir boka yaramadı.
Merhaba.
Ay.
<laughs>
Aa, bak şunu biliyorum lan ben. Bu cinli minli şey yapıyor. Bak bak. Öyle kalk kalk kadını.
Korktum.
Vallahi korkmadım. TikTok camına. <laughs>
Et.
Ay. Ne dayanalım.
Ha, yayıncı. Ha, ölmüş. Uyumuş. Etme diyor. Ne diyor? Uyu. Uyu.
Uyuyorum rahatsız etme.
<laughs> Ya geçmeyin bir ama.
Gece.
Geçme işte ya. Valla valla. Valli valli viski. Kız. Eşarbını yan bağlama, eşarbını yan bağlama. Dudakların güzel. Aman.
Anam video çekiyor. Ay kahretsin makyajsızız.
İşte yakalandınız, makyajsız yakalandınız. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Şu an video mu çekiyorsun, yayında mısın?
Yok, yayında değilim, çekiyorum.
Paylaşma ne olur ya. Bu tipimizle paylaşma.
Nasıl olsa makyajsızsın ya, tanımazlar. Akşama ev var mı? <laughs> Abi o kadar korkuttum, ondan korkmamıştın, şöyle yaptım diye mi korktun? Euzubillahimineşşeytanirracim. Tamam, böyle yapınca niye korkuyorsun? Büyü mü lan sizin burada orada bu? Ramazan mübarek, Ramazan mübarek.
Aha. Ay, ah yine sen.
Al, al çıkacaksın şimdi.
Lan çıkmadınız mı buradan? <laughs> Ulan
Bir daha trolleme abi bizi. Ödüm patladı.
<laughs> Siz burada yenisiniz galiba.
Evet. Yayıncı
İşte bak, böyle böyle alışacaksınız, tamam mı? Birileri sizi korkutacak ya da sahte şeyler koyacaklar.
Niye? Niye uyuyor?
Ne yazıyor? Uyuyor.
Bu kim? Korkunç bir şey mi?
Yok lan.
Sen aman kardeşim benim ya. Ne güzel konuşuyor bu çocuk. <laughs>
Korktu ya. Zaten siren kafa siren kafa diye geceleri uykusundan ağlayarak kalkıyor.
Aa. Kız.
Ananı avradını.
Allah.
Ne yazıyor? Uyuyorum. Uyuyorum.
<laughs> Ya geçmeyin bir.
Ne yazıyor? Okuyamıyorum ki. Bir daha. <gasps> Ananı avradını videoymuş.
Ana avrat yapmayın.
Aa bu ne lan? Ben geldim oğlum kendime. Ya nasıl oluyor oğlum? Ne bileyim oğlum. Azo.
Adam gelmeden adamın küfürünün sesi. Aa oğlum seni biliyorum lan YouTube'dan. Neydi, ben seni takip ediyordum bir ara. Takipten çıktım amına koyayım ya. Vallahi takipten çıktım.
Takipten çıktın.
Vallahi. Ama sürekli niye çıktım?
Ben de seni geçiyorum şu an.
Tamam, son bir kez daha deniyorum. Yeter çünkü.
Oğlum yapma lan.
Oldu mu?
Yanınızdayım. Arkandayım. <laughs>
Aa, niye ağlıyorsun? Çok korktum. Hello.
Zilli.
Nasılsın abla?
İyiyim. Dur senin yüzünü tamamlayayım mı? Hop.
Tamam abla.
Sola gel, sol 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 yap, sol yap, sol yap. Hop, sol yap, sol yap, sol yap, sol yap. <laughs>